Evet, Hafız'ın mozolyumunun olduğu yere geldim. Burayı işte müze gibi yapmışlar. Gördüğünüz gibi bir kalabalık var. Hava çok güzel. Portakal verdi. İşin gerçeği Hafız'ın adını tabii duydum ama yani ne bir eserini okumuşluğum var ne de kim olduğunu biliyorum açıkçası. Sadi Şirazi okumuştum. Evet, müzenin bu tarafında da sanatçılar mezarlığı yapmışlar. Ve şunu okuyabildim, Arapça değildi çünkü. Arkeolog Şapur Şahbazi böyle yapmışlar. Bence aynısını Diyarbakır'da da yapmalıyız. Meşhurlar için bir yer yapalım. Mardin Kapı Mezarlığı'nda hepsini oraya gömelim. Bu tarzda yaparız. Bu da ne? İraş Revanşat. Bu tarz yapılabilir. Millet mezarlığı bile müzeye dönüştürebilmiş. Hafız Mozoleum'unda bir amca portakalları topluyor. Hafız'ın meyvelerini toplayan adam diyebiliriz.
Hafız'ın Mozoleum önünde böyle herhalde bir yere tavşan çektirir gibi burada da kuşlara çektiriyorlar. Kuş çok güzel yalnız. Kuşlara hediyelik eşyalar.